Türkiye'de bir ulusal eylem planı e, yazılmasının faydaları neler olabilir? E, ilk olarak tabii ki siyasette, parlamentoda, hükümette, yerel yönetimlerde daha fazla e, kadının yer alması için e, önemli bir çerçeve oluşturuyor bin üç yüz yirmi beş. Ayrıca iç ve dış güvenlik kurumlarında, özellikle polis e, gücünde, orduda daha fazla kadının yer alması e, ve dolayısıyla bunlardan hizmet alan kadınların kendilerini daha rahat hissetmelerine neden olabilir. E, her türlü çatışmayı e, sonlandırmaya yönelik diyalog, arabuluculuk, e, barış çabalarında daha fazla kadının yer alması e, oldukça faydalı olur. E, çatışmaları izleme, raporlama, erken uyarı alanlarında daha fazla kadın e, görev alabilir. E, çatışma temelli cinsel şiddet ve diğer şiddet türlerine maruz kalan kadınlar ve kız çocuklarının korunmasına yönelik olarak e, farklı önlemler alınması için kadınların katkısı çok değerlidir. Mülteci, geçici sığınmacı olan, yerinden edilen kadınların ve kız çocuklarının ihtiyaçlarının e, belirlenmesi, bunlara verilen önemin artması için kadınların söz sahibi olması önemlidir. Ve elbette Türkiye'nin dış politika önceliklerinde kadınların e, her türlü mekanizmada daha çok yer alması e, elbette çok önemlidir.